Selam, Logitube'a hoş geldin. Bugün lojistiğin kalbinde yer alan bir konuyu konuşacağız. Envanter. Envanter deyince sadece depoda üst üste dizilmiş kutular mı geliyor aklına? Diyorsan yalnız değilsin. Ama aslında işin özü bundan çok daha geniş. Envanter, bir işletmenin elinde bulundurduğu hammadde, yarı mamul, mamul ve yedek parçaların tümüdür. Yani bir şirketin nefes borusu. Eğer doğru yönetilmezse ya maliyetler şişer ya da müşteri talepleri karşılanmaz. Bunu daha net görmek için basit bir market örneği üzerinden düşünelim. Bir marketin deposuna girdiğini hayal et. Raflarda sütler, makarnalar, şekerlemeler var. Bunlar mamul envanter, yani satılmaya hazır ürünler. Depoda büyük çuvallar dolusu un olduğunu görüyorsun. Bunlar mamul üretmek için kullanılacak hammadde envanteri. Arka tarafta paketleme için hazır bekleyen yarı işlenmiş hamur ürünleri var. İşte bunlar yarı mamul envanteri. Ve en köşede de buzdolaplarının bakımında kullanılan yedek motorlar, market arabalarının tekerlekleri gibi parçalar duruyor. Bunlar da yedek parça envanteri. Gördüğün gibi envanter sadece raflarda gördüğün ürünlerden ibaret değil. İşin mutfağında çok daha geniş bir sistem var. Peki envanter türleri sadece bunlarla mı sınırlı? Tabii ki değil. Kavramsal olarak birkaç farklı sınıflandırma var. Birincisi çalışma envanteri, yani günlük operasyonlarda sürekli kullanılan, hızlı dönen stoklar. Market rafındaki süt, ekmek, meyve, sebze bu kategoriye giriyor. İkincisi güvenlik stoğu, yani talep aniden artarsa ya da tedarik gecikirse sıkıntı yaşamamak için tutulan ekstra stok. Mesela yılbaşı öncesi çikolata stokunu düşün. Üçüncüsü mevsimsel envanter. Yazın dondurma stokları artar, kışın soba ve battaniye stokları. Talep dalgalanmalarını karşılamak için bu stok tutulur. Bir de durağan envanter vardır. Bunlar acil ihtiyaçlarda kullanılsın diye kenarda duran ama her zaman dönmeyen stoklardır. Şimdi tekrar market örneğine dönelim. Eğer market deposu sütle ağzına kadar dolarsa ama müşteriler süt almıyorsa stok fazlası yüzünden maliyet yükselir. Ama tam tersi, müşteri süt istediğinde rafta süt yoksa müşteri başka markete gider. İşte yanlış envanter yönetimi müşteri kaybı demektir. İşte bu yüzden şirketler farklı envanter yönetim yöntemleri kullanıyor. FIFO, yani ilk giren ilk çıkar. Özellikle gıda ürünlerinde çok önemli. Çünkü tarihi geçen ürünü kimse almak istemez. Bazı sektörler LIFO, yani son giren ilk çıkar yöntemini tercih ediyor. Bir de just in time var, yani ürünün depoda beklemeden tam ihtiyacın olduğu anda gelmesi. Bu sistem çok verimli ama riskli çünkü TedarikZincirinde en ufak bir aksama bütün sistemi kilitleyebilir.
Günümüzde teknolojiyle birlikte envanter yönetimi bambaşka bir boyuta taşındı. Marketlerde barkod okuyucular, R F I D etiketleri, depo yazılımları sayesinde anlık stok takibi yapılabiliyor. Hangi üründen ne kadar kaldığı, hangi depoda hangi parti bulunuyor, hepsi saniyeler içinde görülebiliyor. Sonuçta envanter sadece depoda bekleyen ürün değil, lojistik zincirinin nabzını tutan en kritik unsurlardan biri. Doğru yönetilirse maliyetler düşer, müşteri memnuniyeti artar ve işletme rekabette öne çıkar. Yanlış yönetilirse hem raflar boş kalır hem de mali tablolar zarar görür. Eğer bu bölümü podcast'ten dinliyorsan takip etmeyi unutma. YouTube'daysan da beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı sakın unutma. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.